Bu bir sinerji. Bu sinerjiyi bir araya getirdiğiniz için, bu ekibi topladığınız için, bu katılımcıların inşallah Erzincan'la ilgili düşüncelerini berekete dönüştürmek için müthiş bir toplantı.
Bu çalıştayın amacı şu: Bir, ortak heyecan oluşturmak istiyoruz. Aynı heyecanı duymak istiyoruz. Şehrin rotasını belirlemek istiyoruz. Değerli misafirler, nesiller gelir, nesiller geçer. Mühim olan gelecek nesillere miras olarak ne bıraktığınız. Amasız, fakatsız bu şehre hepimiz hizmet etmek istiyoruz. Bütün dinamikleriyle Erzincan'ı beraber inşa etmemiz gerekiyor. Medeniyet inşası için, değerlerin inşası için yereldeki bütün dinamiklerin bir araya gelmesi gerekiyor.
O zaman bizim yapmamız gereken eğitimde, kültürde, sanayide şehrimizin dinamiklerini ön plana çıkarmak, şehrimizi yüceltmek.
Erzincan'daki paydaşlarımızla Erzincan Üniversitesi'nde bir araya geldik. İnşallah güzel fikirler üretileceğine inanıyorum ve Erzincan'ımız için daha güzel çalıştaylar ve daha yeni stratejiler oluşturulacağını temenni ediyorum.
Bu çalıştayın çok verimli geçeceğini düşünüyorum. Erzincan'ımız için ileriki yıllar için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Erzincan'a yeni bir vizyon, yeni bir hareket katmak için bu ekibin bir parçası olmak da bizi hayliyle mutlu etti.
Tarımsal faaliyetlerde bulunan çiftçilerimizin sıkıntılarını dile getirdik. Onunla ilgili gerekli notlar alındı. Verimli geçeceğine inanıyorum. Önümüzdeki 3 oturum daha var. Bu oturumda daha detaylı olarak bunları görüşeceğiz.